Meryem suresi 59. ayeti kerimede çok önemli bir vurgu var. Estağfirullah. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. O salih insanların peşine, yani iyi insanlar var. İşte peygamberler, ona tabi olanlar, salih insanlar, ibadet ehli, emirleri yerine getiren, haramlardan sakınan, iyi güzel kulluk yapan o insanların peşine nesillerinde öyle bir bozuk nesil geldi ki اَضَاعُوا الصَّلَاةَ, onlar namazı zayi ettiler, namazı terk ettiler, namazı boş verdiler. وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, onlar şehvetlerinin peşine takıldılar. Yani heva ve hevesine takıldılar. Rabbimizin emirlerini çiğnediler. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا, ve bu yüzden onlar namazı zayi ettiklerinden dolayı, şehvetlerinin de peşine takıldıklarından dolayı, onlar bu yaptıklarından dolayı bu sapıklıklarının, yanlış yolda olmalarının cezasını ahirette çekecekler diye Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere hatırlatıyor.